Haftanın iyi haberlerinden herkese merhaba. Tuzla Belediyesi Hoş Geldin Bebek projesi kapsamında dünyaya gelen bebeklere ıslak mendil, bebek bezi ve pudra gibi malzemelerin olduğu set hediye etti. Antalya'nın Kaş ilçesindeki Patara Antik Kenti'nde göç mevsimi olmamasına rağmen iki leyleğin Ocak ayı ortasında görülmesi şaşırttı. Anadolu'nun ilk telsiz telgraf istasyonunun duvarlarına konan iki leylek bir süre burada zaman geçirdikten sonra ayrıldı. Görme engelli çocukların gelişimleri için birçok içeriği kapsayan, eğlendirirken öğreten bir dergi hazırlandı. Hazırlanan dergiyle görme engelli çocuklar, Bilge Çocuk konseptinde bilim, tarih, değerler eğitimi, hayvanların dünyası gibi güzel ve faydalı içeriklerle tanıştı. Antalya'nın Demre ilçesinde yetmiş beş yaşındaki emekli öğretmen İlhan Tuğral, Ocak ayının ortasında denize girdi. Kışın hava iyi oldu mu devamlı denize girerim. Kışın dağlarda yürürüm. Yazın yaylalarda zirvelere çıkarım. Onun için çok sağlıklıyım dedi. Mustafa Kemal Paşa'da Mamamatik uygulaması başladı. İlçenin Adnan Menderes Meydanı'nda konumlandırılan akıllı Mamamatik, Belediye Başkanı Mehmet Kanar'ın kumbaraya attığı bir T L ile çalışmaya başlayarak can dostlar için hizmet vermeye başladı. Vatandaşların bir liraya satın aldığı mamalardan elde edilen gelir ise yeni mama temininde kullanılacak. Haftanın iyi haberlerini aktardık. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.